Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Personel alımlarından anında haberdar olmak için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play ve App Store üzerinden ücretsiz indir. Manisa Celal Bayar Üniversitesi personel alımı duyurusu yayımlandı. on beş Mart iki bin yirmi üç tarihli yayımlanan duyuruda Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne yüz kırk dört sözleşmeli personel alımı yapılacağı kaydedildi. İlgili alım için başvurular on beş Mart yirmi dört Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Kontenjan dağılımına bakıldığında üniversiteye hemşire, fizyoterapist, diyetisyen, laborant, röntgen teknisyeni, eczacı, sağlık teknikeri, destek personeli, diğer sağlık personeli, büro personeli, koruma ve güvenlik görevlisi ünvanlarında personel alımı yapılacağı görülüyor. Haberin ayrıntıları Kariyer Bankası mobil uygulaması ve Kariyer Bankası net adresinde. Bu tür haberlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.